E, tartıştık iki gün boyunca. E, bunun ihtiyacını aslında hem e, Türkiye'li kadınlarla tartışma ihtiyacı, hem Kürt kadınlarla tartışma ihtiyacı, bunları ortak tartışma ihtiyacı çok uzun süredir gündemimizde olan, aslında ihtiyacını hissettiğimiz meselelerden biriydi. yirmi bir yirmi iki Eylül bu anlamıyla aslında bizim açımızdan e, burada yer yer yorulsak da, yer yer e, aslında tartışmalar derinleşse de hepimize her şeyin bu kadar muğlaklaştığı, her şeyin bu kadar zormuş gibi göründüğü, her şeyin aslında üstümüze yer yer burada konuşurken e, zorlandığımız, saldırıların, faşizmin bu kadar çok arttığını sık sık dile getirdiğimizi söylesek de buradan bakınca aslında e, yeniden bir umuda, yeniden bir çağrıya, yeniden bir birlikteliğe ne kadar ihtiyaç olduğunu da e, görmüş olduk. Çalıştayımızın ilk gününde aslında mevcut koşulları, değişen çağda aslında yeniden şiddetin nasıl yaşandığı, kapitalizmin, patriarkanın, ırkçılığın, mülteci sorununun giderek kadınları yeni bir aslında dizayn içerisinde ezmeye çalıştığı, yok saymaya çalıştığı, aslında sadece kadınlar için değil, doğa için, çocuklar için, bütün toplumsal farklı etnik kimlik yapılar, inançlar için yeniden aslında bir saldırı furyasıyla karşı karşıya olduğumuzu gördük ve tartıştık. Bugün de ikinci gününde bunlara karşı aslında her ne kadar farklılıklarımız olsa da, her ne kadar farklı yapılardan, farklı ideolojik görüşlerden, farklı aslında çalışma e, gruplarından gelsek de hala bir derdimiz olduğunu, ortak bir derdimiz olduğunu aslında yeniden yeniden kalkan her arkadaşımız söyledi. Ortak bir derdimiz var çünkü ezildiğimiz bu sistemin içerisinde daha iyi bir yaşamın olacağını biliyoruz. Ortak bir derdimiz var çünkü yok sayıldığımız bu yaşamın içerisinde aslında direnerek bin yıllardır var olduğumuzu ve var olmaya devam edeceğimizi de biliyoruz. Bir derdimiz var, evet, ve bu derdin e, çalıştayımızın açılışında da söylemiştik. Çağın bizi çağıran başka bir duyguya ve düşünceye ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Belki bu ihtiyacı burada yeniden gördük. Yeniden aslında bu çağda yirmi birinci yüzyılda ideolojilerin öldüğünü söyledikleri, politikanın öldüğünü söyledikleri, bireyin muğlaklaştığı, mücadelenin muğlaklaştığı, direnişin muğlaklaştığı bir çağda aslında bir avuç kadının bir araya gelerek burada tartıştığı bu e, iki günde şunu yeniden gördük ki mücadele çok diri, kadınların inancı çok diri, kadınların geleceği olan inancı aslında çok çok diri. Bazen yalnız kaldığımızda, bazen aslında yer yer daraldığımızda bunu hissedemesek de bu ve bunun gibi çalışmaların aslında bu inancı, bu umudu, bu aslında el ele yürüyüp geleceğe doğru yürüyen arkadaş grubunun arkadan seyredeni değil, koşarak onlara yetişeni olmak istediğimizi bir kere daha gördük. Bütün farklılıklara rağmen, çünkü Umudumuz çok benziyor, gelecek tahayyüllerimiz çok benziyor, isteklerimiz çok benziyor. Yeni bir dünyada eşit, özgür yaşama umudumuz birbirine çok benziyor. Bütün bunların içerisinde kadınların yeni bir sesle, yeni bir solukla yaşamın her alanında yeniden örgütleneceğine e, olan e, umudumuz her zamankinden çok daha e, diri. Bunu başardık. yirmi birinci yüzyıl kadın yüzyılı e, olacak diyoruz. Bunun emareleri belki de son birkaç yıldır bizim açımızdan bir aslında efsun olarak, belki de bizim açımızdan bir motivasyon kaynağı olarak Jin Jiyan Azadi'nin e, ruhu, efsunu bütün dünyada e, dolaşıyor. Bugün de bu salondaydı, dün de bu salondaydı. Buradan bütün dünya kadınlarına e, göndermek istediğimizi söyleyelim. Jin Jiyan Azadi bu iki günde biraz daha büyüdü, biraz daha canlandı, biraz daha belki de enerjiyle doldu. Bugün Latin Amerika'da, Avrupa'da, Amerika'da, Rojava'da, Afrika'da, Orta Doğu'da direnen bütün kadınlara burada büyüttüğümüz bu enerjiyi ve mücadele umudunu gönderiyoruz. Gelen bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki diğer çalışmalarda tekrar tekrar bir araya gelecek, bu umudu büyüteceğiz.